Yeni bir model clucht çanta ile karşınızdayım. Model yine bir markaya ait iki renk rafya ipinden yumuşak örüm rafya ipi kullandım. Model aslında oldukça kolay ama bir takım ayrıntıları var. Onlara dikkat ederseniz aynı bu şekilde muntazam bir çanta elde etmiş olursunuz. Tabanı ise şöyle hızlıca göstermek istiyorum size. İki sıradan oluşuyor. Oldukça kolay, yani tabana hiçbir şekilde takılı kalmayın. Yeni örgüye başlayan arkadaşlar dahi bu çantayı örebilir. Bu arada kağıt ipi çok yakışır. Polyester iplerin böyle üç milim dört milimleriyle de bu çanta çok güzel duracağını ben düşünüyorum. Şimdi fermuar olarak da şöyle derili bir fermuar kullandım. Clutch çantaları bu deri fermuarların ben çok yakıştığını düşünüyorum. Hemen size şöyle hızlıca da içini açıyorum. İçi de oldukça geniş, ferah oldu ve hiçbir şekilde ip atlatmaları yok. Yani ip kopartmıyoruz. İpi başlıyoruz. En son bitişte ipimizi kopartıyoruz. Hızlıca ben size şimdi model anlatımına geçmek istiyorum. Hemen küçük bir el çek de yapabilirsiniz. E, ama ben yapmadım. Böyle kolunuzun altında ya da elinizde sizin e, özel günlerinizde, günlük hayatınızda size eşlik edecek güzel bir clutch çanta oldu. Hızlıca model anlatımı gelsin. Önce iplerimi size göstermek istiyorum. Bildiğimiz rafya iplerden, yumuşak örüm olan rafyalardan bir sürü rafya çeşidi var tabii ki. Onları e, böyle dokunarak almanızı ben size tavsiye ederim. Böyle yumuşak e, olduğu zaman daha kolay örüyorsunuz. Bir de bunların çok sertleri var. Ben bir dönem bir çanta yaptım. Gerçekten güzel oldu ama e, örmesi gerçekten çok zor. E, sonuçta aynı kaliteyi bu şekilde de elde edebiliyorsunuz. Şimdi ben modeli anlatırken size farklı bir ip kullanacağım. Çünkü acı kahve olduğu için görmekte, batma noktalarımı görmekte zorlanabilirsiniz. Bundan dolayı koton bir iple öreceğim sizler için. Şimdi şöyle iki renkten yüz gram bundan, yüz gram bundan toplam iki yüz gram bu çanta için yeterli oluyor. Bir de size şöyle deri fermuarımı göstermek istiyorum. Bunlar çok kullanışlı ve clutch çantalarda ben çok tercih ediyorum, çok beğeniyorum. Siyahı da var burada. Geçmişte farklı örmüştüm. Bakın şöyle size göstermek istiyorum. Bu modeli hatırlıyorsunuz değil mi? Bu, bu da yine bir markanın modeli. Şu şekilde hemen kenarlardan dikip çok rahat, konforlu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle. Bu arada rafya ipimi örerken ben beş buçuk numara tığ kullandım. Bilginiz olsun, beş buçukla ördüm. Hemen size şöyle ölçülerini de vermek istiyorum. Şu son sırayı sizlerle birlikte e, öreceğim. Yani örmedeki e, konforunu görmenizi istiyorum ondan dolayı. Size bir de şunu göstermek istiyorum. Şöyle astarlar da var. Bakın Bunları ben e, hazır olarak alıyorum. Hem fermuarı var hem astarı. İsterseniz bu şekilde de içine geçirebil-, geçirip <laughs> kenarlardan dikebilirsiniz. Ama ben e, deri ve şeyi daha çok uyumlu gördüm bu çanta için. Bunu kullanacağım. Bilgi mahiyetinde sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hemen hızlıca anlatıyorum. Model çok kolay ama bu an itibariyle lütfen atlatmadan e, dinleyin. Çünkü sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Atlatırsanız bir nokta var, bir, birkaç nokta var. O zaman e, ciddi anlamda hata olur. Bu şekilde istediğiniz gibi durmaz. Hemen şimdi başlıyorum. Şimdi bunun ölçülerini vereyim size. Ben burada otuz beş zincir, otuz altı zincir yaptım. otuz beş tane sık iğne üzerine kurdum modelimi. Şimdi buradaki zincir sayımı saymayacağım. Siz de ona göre önemli olan zaten ölçüyü yakalamaktı. O ölçüyü yakalayabilirsiniz. Evet, biraz ip şöyle bir ayırıyorum. Çok fazla ip ayırmıyorum. Burada otuz altı zincir olduğu için siz ona göre ayıracaksınız. Şu an ben daha az ayırıyorum. İşaret parmağıma ipimi doladım. Kancam, tığımın kancası yukarı doğru bakıyor. İpten şöyle geçirdim. Şöyle bir halka yaptım. Bir zincir çektim. Bakınız. Yani kilit yaptım. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi ben zincirlerimi nasıl çekiyorum onu göstermek istiyorum size. Kancam yukarı bakıyor. Burada ayırmış olduğum ipim var. O ipimi bu tığımın üzerine koyuyorum. Ve hop ne yapıyorum? Çekiyorum. Bir. Siz bu şekilde iki sayacaksınız. Tığın üzerine ipi alıyorum. Tığımda iki tane ipim var. Aynı anda çıkartıyorum. Bu şekilde siz istediğiniz kadar zincirinizi çektikten sonra ben de çekiyorum bir yandan. Bu şekilde olduğu zaman tabanınızda hiçbir şekilde delik olmuyor. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani bakın dümdüz bir taban, hiç deliksiz. Ama normal zincir çekerseniz eğer maalesef o delikler oluyor. O da çok rahatsız edici. Şimdi ben belli bir miktar zincir çekip hemen geliyorum. Evet, zincirimi çektim. Şurada artan ipim var. Onu da içeriden devam ettireceğim. Zincirimi bakın şu şekilde yatay olarak tutuyorum. Burada V'ler var. O V'lerin ortasına batacağım. Hemen bakın şu şekilde battım. İpimi aldım. Tığımda iki ipim var. Tek seferde geçirdim. Yani ne yapıyorum? Sık iğne yapıyorum. Şimdi bu şekilde sıranın sonuna kadar geliyorum. Bakın tam ortalarına şöyle batıp hop çıkıyorum. Sıranın sonunda açıyorum. Bu noktaya kadar geliyorum. Evet, sonuncu sık iğneye kadar ördüm. Şimdi bu sonuncu noktaya dönüş yapacağım için şu şekilde dönerek öreceğim. üç tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktanın içerisine hemen şöyle bir, iki ve üç. Bakın bu benim ne oldu? Dönüşüm oldu. Şimdi şöyle çeviriyorum. Her sık iğnenin karşısına gene aynı şekilde batacağım. Zaten benim batma noktalarım burada o kadar net ki bakın şu şekilde ikisini birlikte alıyorum. Şöyle. Böyle yan çevirdiğiniz zaman ikili başaklar oluyor, V'ler oluyor. O V'lerin ikisini birden alıyorsunuz. Şimdi hemen size göstermek istiyorum. Bakın şöyle tuttum. Hemen girdim. Hop aldım. Sık iğnelerimi aynı şekilde devam ediyorum. Sonuncuya kadar, sonuncu sık iğne olana kadar geliyorum. Sonuncu sık iğneye kadar geldim. Bakınız burası son artık batma noktam. Burada köşeyi dönerken ne yapmıştık? Son noktaya üç tane batmıştık. Şimdi burada hemen bir, iki, iki tane yapıyorum. Daha sonra ilk yaptığımın hemen ne yapacağım? Gidip bağlayacağım. Bakın şöyle ilk yaptığım benim burada geldim. İlmek kaydıracağım. İpimi aldım. Tığımdaki ipin içerisinden geçirdim. Bakın şu şekilde bir dönüşü elde etmiş olduk. Yani batma noktası yine aynı olmuş oldu. Üçlemiş oldum. Şimdi hemen ne yapıyorum? Modelimi kuracağım. Model üçün ve katlarından oluşuyor. Ben şu an saymayacağım. Ee, ama hani denk gelmezse de ilk sırada hiçbir problem olmuyor. İki değil atlamada bir atlayarak modeli kurarsınız. Şimdi modelin anlatımına başlıyorum. İlk sırayı aynı renkten devam edeceğiz. Bakın şu noktadayım. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığa ipimi doluyorum. Aynı yine boşluğun içerisine, bu zinciri çektiğim boşluğun içerisine geliyorum. Şu şekilde girdim. Tığımda üç ipim var. Önce ikisini çıkardım, sonra ikisini çıkardım. Tekrar tığ ipimi doladım. Aynı noktanın içerisine girdim. Bir ikili trabzan daha yaptım. Tekrar aynı boşluğun içerisine ne yaptım? üç tane ikili trabzan yaptım. Bu zincirle birlikte başta çektiğim bir, iki, üç, dört tane burada çubuk elde etmiş oldum. Şimdi benim bulunduğum nokta bu nokta. Buradan şimdi sayıyorum. Bakınız şu şekilde hemen gösteriyorum size. Bir boşluk, iki boşluk atlıyorum. Üçüncü boşluktan giriş yapıyorum. Hemen tığa ipimi dolamadan bir, iki geldim, girdim. Hemen ne yapıyorum? İlmek kaydırıyorum. Bakınız şöyle ilmeğimi kaydırdım. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi yine ne yapacağım? Aynı boşluğun içerisine Bir ikili trabzan yapacağım. Tığ ipimi doladım. Boşluğun içerisine girdim. Tığımda üç ipim var. Önce ikisini çıkardım, sonra ikisini. Bu şekilde. İlk sıramızda bunu yapıyoruz. Tekrar bir, iki boşluk atlıyorum. Üçüncüye girdim. Hemen ilmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine dört tane benim çubuğum olmuş oluyor. üç tanesi ikili trabzan, bir tanesi çektiğim üç zincir. Bu şekilde döne döne bu noktaya kadar geliyorum. Evet, son noktaya kadar geldim. Şimdi bakın kurulumumda benim bir, iki, üçüncü burası oluyor. Tam denk geldi. Ama gelmeseydi yine problem olmuyor. Hiç merak etmeyin. En fazla bir tane atlamış olursunuz. O, o şekilde sorun çözülmüş olur. Ama yok ben bu konuda çok katıyım derseniz e, o zaman e, sık iğnelerinizi sayarsınız. Şimdi bakınız geldim. Hemen buraya ne yapacağım? Bağlayacağım. Şimdi bağlamalarımızı biz üç zincir çektik. Normalde hep tepeye yaparız biliyorsunuz. Burada öyle değil. Burada direkt olarak hemen ilk birinci zincirden girişimi yaptım. Şöyle ne yaptım? İlmeğimi kaydırdım. Şimdi ters olarak öreceğiz. Şimdi model bu şekilde gitmeyecek. Yani bu yönde örmeyeceğim. Ters yönde öreceğim. Şimdi bakınız şöyle ne yaptım? Hemen çevirdim. Bu yöne gideceğim çünkü. Çevirdim örgümü. Bu benim üç zincir çektiğim noktaya kadar ilmek kaydırarak o noktaya geliyoruz. Şimdi hemen başladım ilmek kaydırmaya. Şöyle. Ne yapıyorum? Başaklardan giriyorum. Hop kaydırıyorum. Şimdi benim bu üç zincirlik boşluğun içerisine girmem lazım. Oraya girerken de ipimi değiştiriyorum. Bakın şöyle girdim. Bu ipimi almayacağım. Bu ipim burada kalacak. İçi de oldukça temiz oluyor. Hiç merak etmeyin. Başka bir yerde de bir ip koparmıyoruz. Şimdi ne yapacağım? Şu turuncumu aldım. Hemen şöyle bir zincir attım. Evet. Şöyle bir baş oluşturdum kendime. Hemen geldim. Zincir boşluğunun içerisindeyim. Buradan geçirdim. Ne yaptım? İlmeğimi kaydırdım. Artık turuncudayız. Bakın şuradan şöyle ipimi, hardal rengin olanı şöyle bir çekiyorum. Sıkıyor, sıkılıyorum. Buradan da sıkıladım. Bu ipler burada şöyle kalıyorlar. Arkada içte kalacak o ipler. Şimdi modelimi tekrar kurmaya başlıyorum. Bakın o kadar basit ki. bir, iki, üç. Artık ben tüm modelimi bu zincir boşluklarının içerisine kuracağım. Tekrar ta ipimi doladım. Şöyle girdim. Tığımda üç ipim var. İkisi, ikisi çıkardım. İkili trabzan yaptım. Kaç tane yapıyorduk? üç tane yapıyorduk. Bakın şöyle.
üç tane yaptım. Şimdi ne yapacağım? Hemen bakın burada zaten kayıp, <laughs> hiç saymanıza dahi gerek yok. Direkt olarak bu zincir boşluğunun içerisine gireceksiniz. Girdim. Şöyle. Zaten model bu. Bunu güzelleştiren bu. bir, iki, üç. Tekrar da, e, ipimi doluyorum. Bu boşluğun içerisine hemen ikili trabzan üç tane yapıyorum. Bir kez daha göstereceğim. Ne yapıyorum? Zincir boşluğunun içerisi. Şöyle bakın, şöyle bir tutuyorum. Hatta şöyle bir küçülteyim. Bakın. Model bu. Tekrar büyütüyorum. Ne yapacağım? Bu iç zincirlik boşluğun içerisine gelip ilmek kaydıracağım. İlmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim ve ikili trabzanlarımı örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geliyorum. Bir üst sırayı daha göstereceğim. Ondan sonrası zaten kolay. Evet, son noktaya kadar yaptım. Bakınız şöyle modelimizi görüyoruz daha net. Şimdi hemen ne yapacağım? Bağlamam gerekiyor. Ama üç zincirin başına değil, ilk birinci zincire geliyorum. Şu şekilde girdim ve ilmeğimi kaydırdım. Evet. Şimdi bu yönde ne yapacağız? Örmeyeceğim. Yönümü değiştiriyorum. Hemen ne yaptım? Şöyle çevirdim. Bakınız çevirdim. Şimdi hemen bakınız bu üç olan zincir çektiğim noktaya kadar ilmek kaydırarak geçiyorum. Bir üst sırada yaptığımız gibi. İlmeğimi kaydırdım. Zincirin içerisine girdim. Artık işim benim bu iple değil. Benim işim artık bu iple. Bakınız şuradan aldım. Hemen şu şekilde ilmeğimi kaydırdım. Buradan da ne yapıyorum? İpimi sıkılıyorum. Şu şekilde bu içte kalacak artık. Bu e, turuncu olan ipi de içe aldım. Bir kez daha göstereyim mi? Bakınız. Şu an turuncudayım. Turuncu. Ama benim hardal rengine geçmem gerekiyor. Burada benim üç zincirim var. O boşluktan girdim. Hardalı aldım. Hop, ilmek kaydırdım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen aynı boşluğun içerisine modelimi kuruyorum. Bu kadar basit. Döne döne örüyoruz. En önemli kural bu. Yani ters yönlere gidiyoruz. Şimdi bakın üç zincir var. Buradayım. Hemen gelip buraya modelimi bağlıyorum.
Şöyle ilmekler e, ip katlı olunca katlara ayrıldı. Hemen düzeltmek istiyorum. Şöyle üç zincirlik alana geldim. Hemen ilmek kaydırdım. Bakın model bu. Bir tane daha yapıyorum. Bu noktadayım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Gelip hemen üç zincirin içerisine girip ilmeğimi kaydırıyorum. Bakın çok güzel oluyor. Şimdi bir de size rafyada hani örülüşünü göstermek istiyorum. Çünkü çok fazla soru geliyor rafya ipiyle ilgili. Artık son sıramdayım. Şöyle bir tık küçülteyim. Hemen nasıl ördüğümü göstereyim. Yine beş buçuk tığımı aldım. Bakın elime. Artık bitiyor. İpimi attım. üç zincirlik alandayım. bir, iki ve üç. Ta ipimi doladım. Boşluğun içerisine girdim. Bir tane yaptım. iki ve üç. dört tane olmuş oldu. Şimdi hemen geliyorum. Şu noktaya hop bağlıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde bunu bitiriyorum. Sıramı tamamladıktan sonra hemen deri e, fermuarımı dikeceğim. Şu şekilde bakın yerleştiriyorum. O kadar basit ki. Zaten dikme noktaları var. Hani artık onu size göstermeyeceğim. İpimi geçiriyorum. Şöyle künt iğneler var. Bunların plastikleri de var. Şimdi bu kalın ama bunun bende incesi de var. İncesiyle de dikebilirim. Bununla da dikip clutch çantamın son halini zaten videonun başında size göstermiştim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenileriniz ve yorumlarınız önemli. Videonun e, <laughs> geleceği açısından öyle söyleyeyim size. İnşallah e, beğeni ve yorum yaparsınız. Abone olmadıysanız abone olursunuz. Bunları söylemek çok sıkıcı, bana da geliyor, emin olun. Atlatabilirsiniz de. Bundan sonra bir clutch daha gelecek. Onda, onda böyle siyahlı bir şey yapmak istiyorum. Ee, İnşallah clutch serisini tamamlamış olacağım. Ee, herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Oynatma listesi de var. Ee, açıklama kısmına Instagram'ımda ekliyorum. Bir türlü veda edemedim değil mi? Kızıyorsunuz biliyorum. Ee, kapatıyorum efendim. Hoşça kalın.